İtilaf devletlerinin koruması altındaki Yunan askerleri İzmir'e ayak basıp hızla Batı Anadolu'nun içlerine doğru ilerlemeye başlamıştı. Yunan ordusunun Aydın'a geleceğinin bilgisini alan Aydın halkı silahlı direniş milisleri oluşturmaya başlamış, vatan toprağının savunmasına girişmişlerdi. Aydın'a ulaşan Yunan birliklerinin işgali karşısında halk, Kuvayi Milliye ruhuyla topyekün mücadeleye girişmiş, gösterilen direnişle Anadolu'nun savunmasına ve milli bağımsızlık mücadelesine büyük bir umut ve direnç kaynağı olmuşlardır. Atamızın Aydın cephesinde mübarek vatanı istila etmeye çalışan düşmanla Kuvayi Milliye çarpışmakta ve her karış toprağına sadık ve fedakar evlatlarının naaşlarını gömmektedirler sözleriyle belirttiği gibi Yörük Ali Efe, Demirci Mehmet Efe, Miralay Şefik, Gökçen Efe, Emir Ayşe Efe, Koca Mustafa Efe, Ayşe Çavuş gibi şehrimizin Efeler Diyarı Aydın olarak anılmasının nedeni olan zafere giden o kutlu yolda gözünü kırpmadan kanlarını, canlarını feda edip bu toprakları bize emanet eden nice şehitlerimizi rahmetle, saygıyla, minnetle anıyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.